Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Amerikan Bully X Large'ı tanıtacağım. Secereli bir yavrumuzdur bu. Evde bakılabilecek en düzgün ırklardan bir tanesi. Hiçbir şekilde ısırması olmayan, tüy sorunu olmayan, havlamayan, çocuklarla arası çok iyi olan bir ırktır. Şimdiki yavrumuz 10 Aralık doğumlu, secereli bir yavrumuz. Çocuklarla arası çok iyi, bakılabilecek bir ırktır. Bahçesi olan, ev ortamı büyük olan kişilerin tercih yapabileceği bir ırk. Kafanıza takılan sorular olursa Amerikan Bully X Large ile ilgili bana her zaman ulaşabilirsiniz. Sayfamızda sorular sorabilirsiniz. Ayrıca kendim de besliyorum Amerikan Bully X Large. Kendi köpeğim de secereli. Onun videolarını da atacağım, paylaşacağım sizinle. İnanılmaz keyifli. Benim 10 yaşında bir oğlum var, Batuhan. Bütün bakımlarını o yapar. Aynı bu kadardı bize geldiği zaman. 50 günlüktü. Şu an 2 yaşında. Çok keyifli bir ırktır. Bakımı gayet rahattır. Ve hiçbir apartmanda olduğunu kimse anlamaz, havlamaz, hiçbir yeri kemirmez. Uslu bir erkek çocuğudur bu. Onun dışında bu ırklarla alakalı işte saldırgan diyenler oldu. İşte çok vahşi diyenler var. Ama bu tamamen bakımla alakalı. Amerikan Bully'lerde yasaklanmamasının tek sebebi havlama olmadığı, saldırgan olmadığı, normal bir çocuk gibi düşünün.